Ankara'da yardımcı olacağım bir şey varsa her belediye başkanının olduğu gibi Vefa Salman kardeşime de yardımcı olacağım o kadar. Tertemiz, pırıl pırıl sosyal demokrat bir belediye göreceksiniz. Biz, biz bu seçimi sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleriyle almadık. Başka partilere mensup kardeşlerim bizim partimize oy verdi. Onlara teşekkür ediyorum. Gözlerinden öpüyorum, ellerinden öpüyorum. Asla, asla bunu inkar etmiyoruz. Türkiye'de konuşulan bir çatı olayını işte siz Yalova'da gerçekleştirdiniz. Çatı bu. Çatı bu. Türkiye'ye, Türkiye'ye moral oldunuz. Türkiye'nin vicdanlarını rahatlattınız. Türkiye'nin yüreğini rahatlattınız. Türkiye'de beraber olursak, bir olursak, iri olursak, diri olursak neler yapabileceğimizi gösterdiniz. Bir yanda devletin gücü, bir yanda milletin gücü. Millet devletin gücünü yenmiştir. Yalova'ya çadır kuracağım deyip gelemeyen... Ey başbakan, eğer bunlar yetmiyorsa Obama'yla birlikte gel. Boyun eğmedin Yalova.
Gökler bulutlu.
Devam et. Devam et Hasan. Garaja girmeden devam et.